Şimdi bir de Talak Suresi 2. ayette şahit tutun diyor Allahü Teala. Şahit tutulması gerekiyor. Niye şahit tutulması gerekiyor? Az önce dedik ki boşama sırasında iki tane güvenilir şahit olmalı ki boşama geçerli olsun. Bunun iki tane sebebi var. Birisi Talak Suresi 3. ayeti Allahü Teala şöyle bitirdi. Kad cealallahu likulli şeyin kadra. Allah her şeye bir ölçü koymuştur dedi. Yukarıdan aşağı saydı talakın bütün şartlarını, bir adeta bir toplu genel yekün çıkardı. Muhasebedeki yekünler gibi. Allah her şey için bir ölçü koymuştur dedi. Bunların hepsi bir ölçü. İkinci sebep Nisa suresinin 35. ayetinde Allahü Teala şöyle bir emir veriyor. Diyor ki: "Ve in khiftum şikâke beynihima." Karı ile kocanın arasının ayrılacağından korkarsanız فَبْعَثُوا حَكَمًا مِنْ اَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ اَهْلِهَا. Bir tane kadının ailesinden, bir tane de erkeğin ailesinden bir hakem gönderin diyor. Hakemlik kurumu şey yapıyor. Bir tane kadının ailesinden, bir tane erkeğin ailesinden hakem gönderin. İn yurida ıslaha. Eğer kadın da erkek de kendilerini düzeltme niyetindeyseler ya da arayı düzeltmek istiyorlarsa yüveffikillahu beynehuma, Allah bu ikisinin arasını uyuşturur. Allah uyuşturur. Şimdi aralarının ayrıldığı korkusu olursa şunu yapın diyor Allahü Teala bize, değil mi? Şahitlerle bu kadının bu erkeği boşadığı ortaya çıkmazsa bizim nereden haberimiz olacak Müslümanlar olarak? Haberimizin olması için en az iki tane şahidin orada olması lazım. Onlar orada olayı görür, gelirler. Aksi takdirde erkek karısını boşamış olur, kimseye de söylememiş olabilirler. O zaman bu boşama ne oluyor? Geçersiz olur.
Boşama da evlilik gibi ilan edilmesi.
Geçersiz oluyor. O ilanı şahitler gelir yaparlar. Şahitler gelip de bunların boşandığını söyleyince süre sonunda ayrılacakları için ayrılma korkusu ortaya çıkar mı? O zaman ne gerekir? فَبْعَثُوا حَكَمًا مِنْ اَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ اَهْلِهَا. Bir tane kadının ailesinden, bir tane erkeğin ailesinden bir hakem gönderin. Ailelerden gidiyor ki rahat konuşabilsinler. O zaman bu hakemleri gönderebilmemiz için boşanmanın şahitlerle tespiti şart.
Bu şahitlik konusu da mezheplerin hiçbirinde yok. Şahitlikte kadın erkek farkı da yoktur. Yani bizim Doğru Bildiğimiz Yanlışlar kitabında kadınların şahitliği başlığını okursanız, iki erkek bir kadın olmazsa olmaz şart, iki kadın bir erkek olmazsa olmaz şart değildir. O daha iyidir, o kadar. Şahitlikte iki kişinin iki kişi olma şartı vardır. İkisi de kadın olabilir, ikisi de erkek olabilir, biri erkek biri kadın olabilir. Orada okuduğunuz zaman görürsünüz ki bunlar Kuran'ı Kerim'in hükmüdür ve Peygamberimizin uygulamasıdır. Tabi şeylerde, zina davalarında 4 şahit gerekir. Mezhepler zina davasında kadınların şahitliğini kabul etmez. Yani hiç kabul etmezler. Bir tek zahiri mezhebi 8 kadın şart getirir. Fakat Kuran'ı Kerim'de çok açık ve net olarak Nur suresi 6. ayetten itibaren bu konuda kadınla erkeğin şahitliğini tamı tamına eşit sayar. Zina davasında yani.